Sonsuz bir karanlığın içinde doğdum. Işığı gördüm. Korktum, ağladım. Zamanla ışıkta yaşamayı öğrendim. Karanlığı gördüm, korktum. Gün geldi, sonsuz karanlığa uğurladım sevdiklerimi. Ağladım, yaşamayı öğrendim. Doğumun hayatın bitmeye başladığı an olduğunu, aradaki bölümü ölümden çalınan zamanlar olduğunu öğrendim. Zamanı öğrendim. Yarıştım onunla. Zamanla yarışılmayacağını, zamanla ancak barışılacağını öğrendim. Zamanla öğrendim. İnsanı öğrendim. Sonra insanların içinde iyiler ve kötüler olduğunu. Sonra da her insanın içinde bir iyilik ve de kötülük olduğunu öğrendim. Sevmeyi öğrendim. Güvenmeyi öğrendim. Sonra da güvenin sevgiden daha kalıcı olduğunu, sevginin güvenin sağlam zemini üzerine kurulduğunu öğrendim. İnsan tenini öğrendim. Sonra evrenin aydınlatmanın yollarını öğrendim. Evreni aydınlatabilmek için önce kendi çevremi aydınlatabilmek gerektiğini öğrendim. Ekmeği öğrendim. Ve barış için ekmeğin bolca üretilmesi gerektiğini, sonra da ekmeği hakça paylaşmanın bolca üretmek kadar önemli olduğunu öğrendim. Okumayı öğrendim. Kendime yazıyı öğrettim. Sonra yazı kendini öğretti bana. Gitmeyi öğrendim ve sonra dayanamayıp dönmeyi. Daha da sonra kendime rağmen gidebilmeyi öğrendim. Dünyaya tek başına meydan okumayı öğrendim genç yaşta. Kalabalıklarla birlikte yürümeyi öğrendim. Yürümek gerektiği fikrine vardım. Ama asıl yürüyüşün kalabalıklara karşı olması gerektiğine aydım. Ve düşünmeyi öğrendim. Sonra kalıplar içinde düşünmeyi öğrendim. Daha sonra ise sağlıklı düşünmenin kalıpları yıkarak düşünmek olması gerektiğini öğrendim. Namusun önemini öğrendim evde. Yoksundan namus beklemenin namussuzluk olduğunu, gerçek namusunsa günah elinin altındayken günaha el sürmemek olduğunu öğrendim. Ve gerçeği öğrendim bir gün. Gerçeğin acı olduğunu ama dozunda acının yemeğe olduğu kadar hayata da lezzet kattığını öğrendim.
Ve her canlının, her canlının bir gün ölümü mutlak tadacağını ama sadece bazılarının hayatı tadacağını öğrendim.